Zombie Apocalypse.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Erciyes'e gidiyoruz. Sizler için kayak dersi videolar çekeceğiz. Giderken boş durmayalım dedik ve sizlere Erciyes'e nasıl gidilir, ulaşım nasıldır, bunlar hakkında bilgi vereceğim. Arkadaşlar, Kayseri'ye hava yoluyla, karayoluyla ve demir yoluyla gelebilirsiniz. Fakat havaalanından ve otogardan Erciyes'e direkt geçiş yoktur, direkt servis yoktur. Taksiyle gitmeniz gerekiyor. Halk otobüsünü kullanacaksanız aktarma yapmanız gerekiyor. Önce Cumhuriyet Meydanı'na gelip Cumhuriyet Meydanı'ndan 4 numaralı halk otobüsüne binmeniz gerekiyor. Bu halk otobüsünü tek biletle kullanabilirsiniz. Tam bilet fiyatı 3,5 TL'dir. Fakat bu otobüs hafta sonu çalışmıyor, hizmet vermiyor. Sadece hafta içi günlerinde hizmet veriyor. Gidiş yönü sabah 9'dan 13'e kadar, dönüş yönü ise 13'ten 17'ye kadardır. Bir diğer alternatif ise Develi ilçe minibüsleridir. Bu minibüsler haftanın 7 günü hizmet vermektedir. Arkadaşlar, Develi minibüslerinin fiyatı ise 10 TL'dir. Kartınızdan direkt 10 TL çekiyor. Sabah 7'den akşam 8'e kadar 15 dakikada bir kalkmaktadır. Develi minibüslerinin durağı Seydi Burhanettin Mezarlığı'nın önündedir. Bu iki alternatifte de bilet kullanmanız gerekiyor. Nakit para kabul etmiyorlar. Biletleri ise duraklardaki bilet gişesinden temin edebilirsiniz. Arkadaşlar, havaalanından Erciyes Kayak Merkezi'ne mesafe 28 kilometredir. Otogardan Erciyes Kayak Merkezi'ne mesafe 33 kilometredir. Şehir merkezinden ise Erciyes Kayak Merkezi'ne mesafe 23 kilometredir. Tren garı zaten merkezdedir. O da yine 23-25 kilometre falan o civardadır. Arkadaşlar, Develi minibüsleri şu gördüğünüz minibüs. Bununla gidebilirsiniz. Arkadaşlar, benim size tavsiyem, Develi minibüsüyle gidecekseniz kesinlikle durakta binin. Yol üzerine binerseniz ayakta gitmek zorunda kalırsınız. Çünkü bu minibüsler dolmadan kalkmıyor. Bütün koltukların dolması gerekiyor. Yine Erciyes'ten gelirken, dönüş yaparken caminin önündeki duraktan binmeniz gerekiyor. Orada bir tane durak var. Dışarıda beklemeyin. Çoğu kişi o durağı görmüyor. O durakta soba falan da var zaten. Onlar sürekli yanıyor. Üşümezsiniz.
Şehir merkezinden Erciyes Kayak Merkezi halk otobüsleriyle bir 45 dakika falan sürüyor. Söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Merak ettiğiniz bir konu ya da soru olursa yorumlara yazabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayınız.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.